Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılıyla alakalı Creative Assembly'den ne beklemeliyiz temalı bir içerik ürettim. Ve ilk defa kanalımda yapay zeka unsurları kullandım. Biraz sonra dinleyeceğiniz bir metin var. Ee, tabii bu metinle size bir oynanış videosu da göstereceğim. Ama metni ben seslendirmedim. Bir yapay zeka, e, ne derler artık, zaten bir seslendirmeci var ama e, hani e, yapay zeka sonuçta benim yazdığım metni o sesle okuyor. Bakalım beğenecek misiniz bilmiyorum. Yeni bir şey denemiş olduk ama genellikle bu tür şeyleri yapmayacağım. Bir, ne bileyim, heves ettim. Ben de denemek istedim açıkçası. Onun dışında e, tabii ki iki bin yirmi beş bizim için önemli bir yıl. Creative Assembly'nin ilk oyunu olan, daha doğrusu Total War serilerinin ilk oyunu olan Shogun'un çıkışının üzerinden tam yirmi beş yıl geçmiş arkadaşlar. Tam yirmi beş yıl ve bu yirmi beş yıl içerisinde bizler binlerce saat, yüzlerce saat bu oyunlarla haşır neşir olduk ve e, gerçekten çok güzel anlar yaşadık. Benim de sizin karşınızda olmama vesile olan yine bu seri. Hatta hayatımı kazanmama, ne bileyim eşimle tanışmama birçok etken var. Medieval'la alakalı biliyorsunuz bir video yayınlamıştım. Hayatımın nasıl değiştiğiyle alakalı, bu oyunun beni nasıl değiştirdiğiyle alakalı. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, yani şimdilik en azından giriş için diyeceklerim bu kadar. Hadi hemen bakalım ne olacakmış iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda ve iki bin yirmi dörtte nelerle karşılaşmışız. Bunlara bir değindim metin olarak. E, Grain beyefendiden dinliyoruz.
iki bin yirmi beşte Total War'dan ne beklemeliyiz? Herkese selam. iki bin yirmi beş yılına girdik ve Total War topluluğu olarak büyük beklentiler içindeyiz. iki bin yirmi dörtün sonlarında Creative Assembly, C A, oyunlarının geleceğiyle ilgili önemli açıklamalar yapmıştı. Özellikle Warhammer üç ile ilgili geri bildirimlere kulak verdiklerini ve oyuncu dostu değişiklikler yapacaklarını duyurmuşlardı. Ayrıca Pharaoh için ek güncellemeler ve D L C'lerde yeni bir fiyatlandırma politikası belirlediklerini belirtmişlerdi. Ancak iki bin yirmi beşe dair büyük sürprizlerin hala kapalı kapılar ardında olduğunu biliyoruz. Bu yıl Total War serisinin yirmi beşinci yılı. C A, bu özel yıl için serinin geçmişine dönüp oyun dünyasındaki evrimini kutlayacağını belirtti. Ancak asıl merak edilen konu bu kutlamaların sadece nostalji mi olacağı yoksa yeni büyük projelerin habercisi mi olduğu. Geçmişin gölgesinde yeni bir yıl, hatırlarsanız iki bin yirmi üç yılı C A için pek de parlak geçmemişti.
Oyuncuların memnuniyetsizliği, fiyatlandırma politikalarına gelen eleştiriler ve Pharaoh'un beklenen etkiyi yaratamaması gibi durumlar şirketin imajına zarar verdi. iki bin yirmi dörtte ise bunu düzeltmek için adımlar atıldı. Warhammer üç için daha iyi güncellemeler, içerik politikalarının yeniden gözden geçirilmesi ve toplulukla daha şeffaf bir iletişim süreci başlatıldı. iki bin yirmi beş ise bu iyileştirme sürecinin bir devamı gibi görünüyor ama artık daha fazlasını bekleme zamanı. Eğer iki bin yirmi dört güven tazeleme yılıydıysa, iki bin yirmi beşte büyük bir hamlenin geleceği yıl olmalı. Peki bu hamle ne olacak? Büyük duyurular kapıda mı? Bu yıl boyunca Z A'nın geçmiş Total War oyunlarına dair içerikler paylaşacağını biliyoruz. Eski oyunlardan sahneler, efsanevi savaşlar ve oyuncuların en sevdiği anlara dair içeriklerle nostaljik bir atmosfer oluşturacaklar. Ancak bu sadece bir hazırlık mı? Eğer tahminlerimiz doğruysa yılın sonlarına doğru büyük bir duyuru bekleyebiliriz. Özellikle tarihi Total War oyunlarına olan ilginin yeniden canlandırılması gerektiğini düşündüğümüzde seriyi köklerine döndüren bir oyun görmemiz olası. Pharaoh gibi deneysel projelerin ardından belki de büyük çaplı ve köklü bir tarihi oyun duyurulacak. Öte yandan Warhammer üç için de önemli bir içerik genişletmesi duyurulabilir. Yeni fraksiyonlar, büyük bir harita güncellemesi veya belki de yıllardır beklenen efsanevi bir ek paket. Hatta bazı söylentilere göre Warhammer kırk bin Total War gibi bambaşka bir evrene adım atılabilir. Önemli gelişmeler ve yenilikler. Creative Assembly iki bin yirmi beş yılı için bazı önemli değişiklikler yapacağını duyurdu. Bunlar arasında Total War başlatıcısının kaldırılması, kan paketlerinin artık temel oyuna dahil edilmesi ve fraksiyonların erken erişim bonusu olarak sunulmayacak olması gibi oyuncu dostu değişiklikler bulunuyor. Ayrıca Shadows of Change D L C'si için yeni içeriklerin eklenmesi ve bireysel satın alma seçeneklerinin sunulması planlanıyor. Bunlar oyuncuların uzun süredir talep ettiği ve C A'nın artık daha şeffaf bir yol izlediğinin göstergesi olan yenilikler. iki bin yirmi beş, Total War için dönüm noktası. Creative Assembly, son yıllarda oyun topluluğuyla bağlarını güçlendirmek için adımlar atıyor. iki bin yirmi beş, bu sürecin tamamlanıp oyuncuların güvenini kazandıkları bir yıl olmalı. Eğer doğru bir strateji izlerlerse, yılın sonunda hem eski oyuncuları hem de yeni nesli heyecanlandıracak bir duyuru yapacaklarını düşünüyorum. Gelecek aylarda çıkacak içerikleri, yeni duyuruları ve gelişmeleri takip etmek için buradayız. Sizce iki bin yirmi beşte Total War serisi nereye evrilecek? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.
Evet, durum bu şekilde. iki bin yirmi beş önemli bir duyurunun olacağı yıl olarak düşünüyorum. iki bin yirmi altıda oyun çıkacak. Benim gönlümde yatan şu an görüyorsunuz ne var kafamda. Birinci Cihan Harbi'ne yakın dönemde kullanılmış olan bir e, Alman miğferi, Avusturya miğferi, artık ne diyorsanız. Ya gerçekten Empire'ın, Napolyon'un ve Victoria görmedik bu arada bu dönemi oyunlarda. Modla bir şekilde hani bize sunuldu, modlar var. Ben bu üç dönemin birleştiği muazzam bir oyun bekliyorum. Böyle haritasının devasa olduğu. Hadi hiç olmadı Victoria dönemini verin yani. Ama bir yandan da korkuyorum, Shogun üç mü duyururlar? Hani yirmi beşinci yıldayız.
Ya da hepimizin kalbinde yatan Medieval üç. Aslında Medieval üç en ağır basanı. Hep söylüyorum, yayınlarda hep söylüyorum. İşte Warhammer'daki teknik yapı, yapay zeka, campaign yapay zekası, bir taraftan Three Kingdoms'ın diplomasisi ve artan Paradox oyunlarından hani alınmasına gerek yok zaten, hepimizin aklına geliyor da hani Paradox oyunları bir örnek olduğu için söylüyorum. Oradaki diplomasi, yani şu an düşünürken bile heyecanlanıyorum. Gerçekten bunlar bekleniyor. Warhammer zaten yani fantastik taraf aldı başını gidiyor. Yine hep söylüyoruz. Ee, yani fantazi oyun olarak Warhammer üç bir tarafta, bütün Total War tarihi oyunlar olarak bir tarafta seri. Yan yana koyduğumuzda yani tarihi seriler Warhammer üçü çok zor yakalıyor. Ekonomik getirisi de gerçekten muazzam fantastik tarafın. Ya bu tarafı da bırakmayacaktır. kırk K söylentisine zaten metine değindik. Brain beyefendi okudu, dinlediniz. Ee, böyle bir kırk K olayı var. Fütüristik ileri dönük olan fantastik tarafta devam ederken bir yandan da böyle bir oyunun geleceği söyleniyor. Ee, ama diğer taraftan tarih temalı oyunun da serinin de bir yere gitmesi lazım. Yani Pharaoh'la devam, devam oyunu değil yani Pharaoh. Dynasties güncellemesi güzel bir yere geldi, okey. Bunda bir sıkıntı yok. Tamam, gayet başarılı. Ama ya değişimler başarılı en azından. Ama hani büyük bir şey olması lazım. yirmi beşinci yıldayız arkadaşlar. Haksız mıyım? Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Paylaşın arkadaşlarınızla. Siz var olduğunuz için ben varım, ben var olduğum için bu aile var. Hepimiz bir kümede buluşuyoruz. Bir e, yapıda buluşuyoruz ve inşallah YabguNizamPasha ailesini daha güzel yerlere taşıyacağız. Multiplayer tarafına da artık yüklenmeye başladığımızı görüyorsunuz zaten. Bu tarafta da iyiyiz. Ee, kış turnuvamızı da duyurduk. Lütfen buraya da gereken ilgi ve alakanızı bekliyorum. Gerek katılımcı olarak gerek izleyici olarak turnuvalar, turnuvalarda da bizleri yalnız bırakmayın. Bu arada yorgunluktan dolayı artık bayılacağım. Kusura bakmayın. Videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.